Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Yine bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Hep azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan? Akılda yat mı kat mı? Kulüp mü pub mı? Bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanda irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı? Bana yazdıran bu gece kick mi bas mı? Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? O Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı?
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, Kaderim benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Verdiğim
Benim, suç benim.
Aldılar be canandan. 45 binden fazla şehit var. Yer yerinden oynasın durmasın. Vatan diye ölen insanlar var. Yıkık dökük sobalı evi üç odalı. Kardeşi bacısı anası ve de babası. Kimisi evli kimisi nişanlı. Yandı yürekler yıkıldı ocağı. Tekbir! Tekbir! Vatanı vatan yapan toprağın üstündeki o şerefli kandır bilirsin. Ben çoluğu çocuğu kandırıp zorla dağa çıkaran şerefsizi de bilirim. Kürtlük özgürlük davası diye diye onca masum insanı kanına girendir akan gözyaşlarına sebep olan kalleş ve de hain. Yado'dan ses gelir.
Ben Zazayım.
Cemucum seslenir.
Ben de Aleviyim.
Kadir Başol diyorum.
Ben de Kürdüm.
İsyankar diyor.
Ben de Türk'üm.
Yaşanabiliyor o zaman tek bayrak altında farklı mezhep ve ırklar. Yanmasın o zaman emekli amcamın ev hanımı anamın yürekleri candan. Yanlışım varsa düzelt kardeşim, görmedim bir şehit haberi villada. Olan yoksula fakire oldu, vatan sağ olsun diye bildi bak babam. Gözü yaşlı anam oğlum ölmedi diye feryat ederken gözlerim dolar.
Şehit haberi vermeye gelen komutan, oğlunu bekler gariban bir yana. Hisseder ana yüreği sonuçta. Kapı çalar evin önünde komutan. Ağzından çıkan tek bir kelime: vatan sağ olsun ağlama ana. Çığlıklarını duymayan kalmaz. Bunun hesabı sorulacaktır ana. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Doğup büyüdüğü sokaklarda baba evinde düşürdüler pusuya. 20 yaşında gencecik bir fidanla adalet dağıtır her bir tarafta. Vurdular, gözlerini kırpmadan vurdular, vurdular onları lan. Ben anlatamam ki o feryadı, dilim varmaz ama ağlama ana. Vatan yapanın ve de yaptıranın meleki kalleşin yanına bırakmaz. Erkoray Özer, Nerelisin asker?
Ölmedi burada. Memleket Adana.
Yakup Mete, Nerelisin asker?
Ölmedi burada. Ben de Mardin.
Mehmet Akgedik, Nerelisin asker?
Ölmedi burada. Memleket Elazığ.
Ramazan Akın, Nerelisin asker?
Ölmedi burada. Memleket Ağrı.
Yavuz Çoban, Nerelisin asker?
Ölmedi burada. Ben de Aksaray.
Mesut Cengiz, Nerelisin asker?
Ölmedi burada. Memleket
Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bu yolları yakıyoruz, hepsini bu. Caddeye akıyoruz, şimdi
Bir dur, bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bu yolları yakıyoruz, hepsini bul. Caddeye akıyoruz, şimdi bir dur. 38 ve Kayseri burası, makyajın güzeli de Şahin'e yakışır. Bu Şahincilerin hepsi manyak. Gece oluyor yine caddeyi yaksak. Bahis koyuyoruz illegal yarışa, illegal yarışan geçsin arkasına. Pastacılığa görünüş on numara, Tofaş değil bu sanki bir makina. Lastiği yakarız o asfaltı bul. Egzozu patlatıp caddeye vur. Polisten kaçar ama virajda dur. İkisi de kapatır o yarışsa zor. Zümrüt, Yenişehir, Alparslan fark etmiyor bize bütün kapalı yollar. Her köşe başında yan verilirken asfalt ağladı. Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bu yolları yakıyoruz, hepsini bul. Caddeye akıyoruz, şimdi bir dur. Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bas gaza ver yanı, Şahin bu. Bu yolları yakıyoruz, hepsini.
Merhaba de nigga, bak geri döndüm, beni bekliyordunuz. Sanırım adam oldu bir iki sünepe tipik orospu çocukluğunuz sendromu. Bana vermekten geceleri iş yapamaz oldum. Hani tanıma maaş bağladım. Aşağılık yavşaklar ağzını kapatmalı, bu sefer fena sıçırttım. Her renkten bir bebek peydahladı beni bekler, annenle bana seslen. Yeni bir vuruş modelidir adamın anlamını bilmeyenlere de bunu söyle. Dizlerime kapanıp af dilediğini söylemememin aslı cidden derindi. Biraz akıllı ol diye zaman verdim ama götü kaşınan yine sendin. Hadi beni top friendine koy, sana kol gibi rhyme kastırdım. Sikemini kes, yıkabilecek yok beni, bu sikimin evladına hediyem var. Tetet ettik. Bir sik gerekir evinden çıkarmak için ablanla ilgili. Hepimiz meme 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 memeleri dik duruşlarından belli, çok sevindi. Hilkat garibesine döndü, bulun adresim belli, beni arayanlar. Karı kızla işim yok, ortalık fallik doldu zaten, hepsine kürtaj yaptırmak gerekli. Öncelikli o delikli zarının dikilmesi önemli. Yetiştirme yurtları yeni piçlere kucak açacak seni bekler gibi. Kapımda köpek odur, ölüne lanet okut. Sarı paşa dinleyin bu delinin diyaloğu. Hesap kabardı sorun, dileyin elbet olur. Deliliğin diğer adı allame sendromu. Kapımda köpek odur, ölüne lanet okut. Sarı paşa dinleyin bu delinin diyaloğu. Hesap kabardı sorun, dileyin elbet olur. Deliliğin diğer adı allame sendromu. Konuşmak istediğim birkaç şey var, nereden başlasam ki bilmem. Kini kalemime tıpkı bir nakış edasıyla işlettim, tahmin edemezsin. Af dileme yalama oldu ağzım.